Ritz Carlton'dan herkese merhaba. Mekan Sende kanalımızın ikinci videosuyla karşınızdayız. Evet, bugün yine bir sonsuzluk havuzundayız. Ee, otelin yedinci katında yer alan bu güneşlenme alanı harika bir panoramik boğaz manzarasına sahip. Burada panoramik bir şekilde İstanbul'u ve İstanbul Boğazı'nı görebiliyoruz. Sadece havuz biraz küçük. Buraya yüzme amacıyla gelenler biraz hayal kırıklığına uğrayabilir. Buraya daha çok güneşlenme, iyi vakit geçirme ve fotoğraf çekilme amacıyla gelmenizi tavsiye ediyorum. Bugün harika bir gündü. Ritz Carlton ailesine çok teşekkür ediyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Gelecek durağımızda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, bizimle kalın.